Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir videodayız arkadaşlar. Demin az Demin az video çektim arkadaşlar. Bir daha çekme kararı aldım. Bir yüzden yeni boştan çekiyorum. Arkadaşlar yanımda Ertuğrul var. Değişik değişik şeyler yapıyor.
Merhaba arkadaşlar.
Oo, düzgün ses ya. Taşınma. Uyuyorum. Sana doğru. Arkadaşlar. Çantada kaç T L var? Ya ne oyun para mı ediyor eğik? Yapma yapma yapma. Sevmiyorum arkadaşlar. Sevmiyorum artık. Yiyorum. Sana doğru. altmış bin ne mi plakası? Biraz sonra selamlar, selamlar olsun arkadaşlar. Yiyorum.
Gerçekten çok tatlı.
Sana da. Oğlum ben de ben de ben de tüfek almam lazım.
Yok ama.
Almam lazım.
Ama.
Oo, Ertuğrul beş tane oldu.
E ben de büyük.
Yiyorum.
beş yüz mü?
beş tanesi gitti arkadaşlar.
beş yüz T L yok ki. dört yüz dolarım var.
Benim benim dokuz yüzdü. Verdim gitti. Kıydım paya, kıydım kıydım. Senin gibi.
Ben, ben bin liraya bizon.
Of, bunlar ne? Bizona bak, bizona. Ama ben bizonum, ben bunu saçamıyorum. Kaç tane bizonum var. Ama yine de para ediyor. Almam lazım. Aşağı kaçtı lan?
Canlı dünya.
Geleceğim haritama. Gelmezsen gelme. Gelme.
Peki. Be, benim haritamda şimdi bak, senin haritanda ben senin haritanda şey Kanada geyik çıkıyor ya. Sen benim haritama geldiğinde senin bu haritada bizon çıkar. Deneyek mi?
Yok. Arkadaşlar herkes Ertuğrul kanalına gel Ertuğrul yazsın. Değişik değişik şeyler yapıyor arkadaşlar video. Yani bir kaçmayın ya. Hepiniz kurban olayım. Sesini mi Ertuğrul küseyim yoksa? Abi sesini kız. Kız sesini Ertuğrul küstüm. Ertuğrul tamam mı? Hayır. Tamam.
Anladım. Geldim. Arkadaşlar gel Ertuğrul yapmayın arkadaşlar. Çünkü geyik yapmıyor. Güzel arkadaş. Sonun yanına gelmişim, bir sonu vuramıyorum. Oğlum tek kadın gel teslim ol ya. Gel seni de bırak diyeyim. Bak tüfek olsa vuracağım. Tamam o da yaşasın boş ver.
Hı.
O da yaşasın boş ver. Boş ver. Devam ediyoruz arkadaşlar. Vuramıyor mu? Çok üzüldüm Ertuğ.
Koyunu vuramıyorum ya.
Bak koyunu vuramıyor biz. Biz onu vuruyoruz, adam koyun vuruyor.
Sen ok var tabi.
Sen de sen sen de ok var, niye vuramıyorsun?
Tüfek var. Tüfek var.
Ha, sende de ok var yani.
Ona vuramıyorum.
Aynen ya, bunda da ok var yani.
Yok yalan atıyor. Bak.
Yani bir gidiyorum ok tabanca yanında, tabancayı aç.
Nerede? Hani bak.
Ya tabanca yerinde tabancayı oyundan çıkman lazım, çıkman lazım buradan.
Yok ki.
Tamam bir gidelim ya.
Tamam tamam.
Vuramıyorum sana.
Çünkü
Çünkü var. Hatta beyni ol, olduğunu bana kanıtlasana.
Ahmet sus.
Hadi beyni olduğunu bana.
Ahmet sus vallahi sus. Bak videomu bozarım vallahi.
Hadi beyni olduğunu. Ben belki seni bozar. Bir tane daha vuracağım. Sen bunu vurabiliyor musun? Sen bunu vurabiliyor musun?
Evet.
Aynen. Arkadaşlar çantamız dolsun. Biraz daha hayvan alacağız ve videonun sonuna geleceğiz. Sakın gelmeyin.
Ben ha.
Ya bu ne? Şuna bak artık nasıl gidiyor? Çok kötü bir yerinden vurdum. Ay.
Yok iyi. Yok iyi. Ben gerçek hayatta var ya. Gerçekten ağlayacağım ha.
Aynen.
Niye ağlamayayım ki? Ağlamak istiyorum ben.
Tabanca varsa alırsın.
Ağlam.
Yok tabanca.
Var bak. Ah.
Tabanca yapak mı? Böyle çok sertti mermi. Yavaş yapak Ertuğ. Mermi almaya gidelim Ertuğ, ben para getireyim.
Ne mermisi?
O senin tabanca var ya, böyle top mermisi var.
Hı.
Onlardan alakalı kuşları şey yapak. Aslında çok can acıtmıyor mu?
Acıtıyor.
Yapak mı?
Kanki link, linkten balondan böyle çekip taş atıyorsun ya. Onu yapak. O çok güzel gidiyor.
Tamam. Tamam ben ona gel.
Lan taş atıyor taş.
Tamam, tamam o zaman sen, sen de para getir. Ben de getireyim.
Beş Beş dolarlık falan bir tane e, link alayım yeter bana.
Tamam sen onları ver, ben de mermi alayım, tabancayı bana ver.
Ya da direkt normal bir şeyden de yapabiliyorsun.
Tabancayı bana ver.
Ah!
Tabanca bana ver.
Sığır sürüsü.
Hadi tabanca bende duracak, tamam mı? Sesim gelmiyor kaç ya.
Sığır sürüsü buldum, ağlama.
Ben de bir son sözü buldum arama.
John ne ki ya?
Ben bir son ne ki ya diyor ya. Daha bir son olduğunu bilmiyor.
Beynen vurmaya gelmiyor.
Sakın. Ah! Öldü. Kuş uçuyor. Ya tüfeğim yok yani.
Oğlum kaçmıyor ki bu.
Ya. Kuş hiç ses yapma be kuş. Ya kuş ses yapsa da seni burada direkt vuracaktım ya. Arkadaşlar bir videonun sonuna geldik arkadaşlar, hepinize görüşürüz.